Merhabalar, sizlere bu sayfada işlemler kısmını nasıl kullanacağınızı ve neler yapabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle sayfayı açtığımızda burada başlangıç, bitiş tarihi, işlem tipi, kategori, kişi seç gibi bir ton filtremiz var. Biz burada işlemlerimizi kontrol edebilmek için istediğimiz bir aralığa gireceğimizi varsayalım. Yani otomatikman normalde ayı seçiyor ama eğer siz buradan seçimleri daraltmak veya genişletmek istiyorsanız ona göre bir seçim yapıp devam edebilirsiniz. İşlem tipinizi seçebilirsiniz. Tümü veya işte diğer kategorilerinizden birisini seçip kişiler sayar kişiyi seçip ona göre filtreleme yapabilirsiniz. Filtreleme yaptıktan sonra aşağıya gelen kayıtlarda örnek veriyorum bir işlemi değiştirecekseniz eğer üstündeki mavi butona tıkladığınızda bu işlemin gelir gider, miktar, kategorisini, tarihini, kişisini, domainini, işte ücretini, daha doğrusu açıklamasını, başlığını ve notlarını değiştirebiliyorsunuz. Bunları kaydet dediğinizde sisteme bunlar işlenir. Silme butonuna tıkladığınızda sizden silmek için onay alır. Bunu da kabul ederseniz sizden işlemi siler. Burada biraz daha önemli olan bir konu var. Tekrarlayan işlemlere tıkladığınızda size hatırlıyorsanız gelir ekranında tekrarlayan işlem kısmını göstermiştim. Bunu açtığınızda sizden sürekli bu tekrarlanacak demiştim sizlere. Seçtiğiniz sıklığa ve sayıya göre. Burada onları kontrol edebiliyorsunuz. Mesela biz bunu yıllık periyot olarak girmişiz domain hizmetimizi ve kalan on dokuz kez. Yani ben bunu zaten yirmi yapmıştım. on dokuz kez daha kalan bir tutar gelecek yani bu bize. Ve eğer ben bunun durumunu pasife alırsam bize bunu bir sonraki süreçte, yani bir sonraki yıllık periyotta bize bunu hatırlatmayacak. O yüzden şimdilik bunun durumunu ben aktife çekiyorum yine. Ve buradan tekrardan mavi butona bastığımızda kalan tekrar sayısını azaltıp arttırabilirsiniz. Sıklığını değiştirebilirsiniz. Veya işlemi tekrardan yine burada az önce yaptığımız durum gibi pasife alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Yine aklınıza bir soru takılırsa yedi yirmi dört destek sayfasından bizlere ulaşabilirsiniz.